Her zamanki gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Alper, bugün sizlerle <laughs> ya oğlum. <laughs>
<laughs> Dur lan, vurma vurma.
Neyse arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Orhan var.
Selam.
Minecraft Survival. Gel lan buraya. Sen ne diyorsun lan?
Bak bana bir daha vurma, ağzını kırarım ha senin.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl? Kaç kaç.
Senin Hadi ağaç kır kardeşim, işine bak ya.
Ağaç mı kırayım?
Evet. Lan git, başka ağaç mı yok? Şerefsiz. Bak bak benim şeylerimi almaya çalış. Lan git git. Başka ağaç mı yok?
Ya ben almak istiyorum onu.
Tamam ben gidiyorum, git.
Ben şu beyaz ağaçlardan kırma bence. Arkadaşlar bugün Survival
Neredesin? Scroll bu.
buradayım.
Ha, al. Dön bana. Al evimin kadını.
Aa. Ne diyorsun lan?
<laughs> Sen ne diyorsun lan? Gel lan buraya. Git lan. Tamam inek var.
Ne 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 ne? Ne?
Orada bir orada bir inek daha vardı. Sen de onu al. Lan geber lan.
Öldü, iki tane et çıktı.
Geber inek. Kurban bayramı da yaklaştı. Kardeşim o ben... Ha tamam aldım. Ha dur, şurada da hemen taş varmış zaten, alalım hemen. Bak burası ev için çok güzel lan aslında.
Tamam, o kadar taş yeter. Yeter diyorum.
Dur bir dakika. Lan dur lan lan ölüyorum lan. Hadi tamam tam tam kırk tane yaptım. Allah! Neredeyim lan? Lan önüm burayı kapattın mı sen, aç.
<laughs>
Ha ya ulan sala. Zaten akşam olmuş. Buraya yerleşelim mi bugün?
Ha şöyle yapalım dur.
Dur buraya bir tane crafting koyayım. Var mı sende? Ona göre yap.
Yok, yaptım ben. Yap.
Lan salak, niye söylemiyorum, ben ne yaptım? Al iki tane craftingimiz var kapı olarak. Fırın da yap. Gitti kapı yaptı ya. Yey, artık kapım var.
Kapımız var.
Scroll. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Vurma lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam.
Ya yine kapı yaptım ya.
Tam Survivor.
Yine kapı yaptım yanlışlıkla.
Tam Survivor.
Unuttum, kapı yaptım.
Dur salak, bekle, ben yaptım fırın.
Şu an üzerimde beş tane kapı var.
<laughs> Salak. Heh. Oh be, ışığımız da var. Chest de yapmış buraya salak.
Dur şey yapacağım.
Kapı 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 kapı. Ha dur hemen şey yapalım be.
Kömür yapıyorum ben.
Ee, tahta kılıç. Lan et koymuştum ben oraya.
Şu an kömür yapıyorum. Tamam, onu aldım, kömür koydum. Kömür yapmak için şey yaptım.
Tamam. Dur bende kılıç var, ben bir koyun arayıp geleyim. Allah zombiler var. Pis creeper var. Pis creeper hadi be.
Kardeşim sen ananı satayım.
Oğlum koru lan. Ölüyorum. Allah creeper'ı patlattın. Evimizin ortamına ettin.
Üf.
Uçarak öldürdüm daha ne olsun. Ne kadar proyum ya. Çok mu proyum? Geber. İt.
Sen eve kaç, eve kaç, eve kaç, eve kaç, eve kaç. Yani yemeğim yok.
<laughs> Salak seni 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 şey yapıyorlar. Seni takip ediyorlar. İyi beş tane camımız oldu kafadan. Oğlum taşın içine yerleşmeyelim. Bak buranın atmosferi çok güzel. Böyle dağdan buraya inen bir ev yapalım. Bak böyle dağın içine falan da yerleşebiliriz. Bilmiyorum. Manzaramız çok iyi çünkü.
Bak ben buldum.
Ha önce korktun mu? Allah. Sen de.
Ama ah ah iskelet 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 korktum ya.
Oğlum daha düz yolda yürüyemiyorum. Ne oldu lan? Geldim. Evimin kadını. Seni kurtaracağım.
Yok burada kanka kapının dibine içine girmiş. Lan yemeğim yok, öleceğim, iki kalbim kaldı.
Bende de yok. Bak biz de böyle bir şey yapalım bak.
Bu ne lan, üzerine ok yapışmış üstüne.
Yapalım ev. Böyle yukarı doğru kazılsın. Burası böyle şey olsun. Üç buçuk kalbim var, sakın vurma.
Buraya cam koyacağım şöyle.
Böyle balkon olsun burası böyle.
Burası cam olsun bence.
Kanka bir dakika vurma. Yüzde yüz ölürüm buradan düşersin.
Vurayım ama.
Ama yine de ben de aşağıya gidip Creeper'la savaşacağım. Beni izle balkondan, çek beni kameraya.
Dur.
Her zaman gibi yeni
<laughs> Ya.
ben ben Hayır.
Kaç, kaç kalbin var?
Üç buçuk. Her zaman gibi yeni bir video karşı. Allah iki. Arkadan bir ok yedim, öldüm. İki kalbim var ve geliyorum.
Aa zombi zombi zombi.
Allah!
<laughs> Gel buraya gel.
Oğlum iki kalbim var, dur lan.
İçeriye gir.
Evet ben gittim bir iskelet.
on tane etimiz var. Onları pişirelim hemen.
Lan söylesene, ölüyorum ben burada.
Yo ben yiyeceğim, bana ne?
Ya gerizekalı. Dur havaya ok sıkacağım, kendimi öldüreceğim, canım da olsun geri geleceğim.
Lan yemek var zaten burada. Gerizekalı.
Bir kalbim kaldı ya.
Gel yemek ye.
Bir tane daha. Heh, at. At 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 at.
Lan al şuradan al.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Lan sen mi aldın?
Yok. Tamam fullleyince bırak.
Oh full canım oldu.
Lan niye açlığım hemen gidiyor lan?
Rahatladım.
Onu fark ettim, neden? Tamam bırak bırak, seninki doldu.
Almadım ki. Bu zamanda mandalina
Ben şurayı genişletsene.
zor.
Ben seni şöyle F birde çekeyim.
Bilmiyorum.
Genişlet burayı.
Tamam hadi genişletiyorum. Tamam tamam hadi üzülme. Allah.
<laughs> Diğer tarafa doğru.
Bak şimdi ne yapacağım.
Kömür.
Lan burada kömür gördüm ben.
Yok ki oğlum. <laughs> Niye geldin buraya?
Ha şurada var işte. Dur bir dakika, kırma altımı lan. Bakıyorum.
Ben buldum kömür.
Ha, ben de ha, salak, ben de ona gidiyordum <laughs> zaten. Bir kömür kırdım mı arkasına bin tane geliyor zaten.
Tabi bunda öyle bir şey olmadı.
Bir tane mi çıktı?
Dört tane çıktı. <laughs>
İyi bir şey olmaz, yeter. Yeni mi?
Oo, bura ne lan?
Oğlum dedim ya işte kanyon. Bayağı demir var.
Kardeşim şöyle,
Lan gel, yaptığım yoldan gelme. Dur şöyle bir şey yapacağım.
şöyle yapsana.
Allah yes. Tutundum. Yes, demir çağı bebeğim. Oo bayağı var burada.
Sen yazış, biz çekiyoruz bile dedim. Tamam dedi.
Aa!
Geri zekalı.
Zaten. Ha tamam ölmüş. Tamam buradan sonra da ölmem zaten. Allah velet zombi.
Lan.
Allah.
Gelsene.
Dur lan bak şurada olabilir belki. Ana beni arkamdan Yunus ittiriyor lan.
Ha.
Bayağı hızlı geldim. T Ş K. Böyle Yunus'la alakalı bir şey geldi.
Aynen Yunuslar ittiriyor.
T Ş K. Birazdan seni kesip yiyeceğim. Tamam. Ha ben geldim Beyze. Demirleri ısıtayım. Lan bir tane de kömürümüz var zaten.
Demirlerle ilk kazma yapalım. Hadi kardeşim ben macera yaşamak istiyorum. Hadi. Her zaman gibi.
Lan canım gidiyor.
Yemin et. Gel lan gel. Trek. Ya git. Oha balta bile yapmış. Hayvan. Lan buraya niye koydum?
Yo ben kılıç ben ben kılıç yerine balta yaptım.
Ben buradan atlayıp gidiyordum. Niye?
Niye mi?
Onun saldırısı kaç ki lan? altı saldırı kılıç.
Bu da dokuz.
Lan yürü.
Yemin ederim balta dokuz saldı vuruyor.
At be. Oha harbi lan. Nasıl lan?
At. Şey neredeydi maden?
Allah. Ha?
Maden nerede lan?
Salak geçtin sen, nereye gidiyorsun? De burada bir şey kalmadı ki artık. Niye buraya geliyorsun?
Yo var, ilerlerine gitmedik ya.
Ha şeye gitmedik doğru. Demirle bir kova yapıp su alsaydık keşke ya. Allah.
Saat niye aşağı
Üç kalbim var. Allah. Ha görmedim.
Lan ya
Kardeşim daha farklı madenler bulmamız lazım. Aynı zamanda evi de kaybet. Oğlum buradan sonra su ya. Ha inek sonunda. Oo, hem de bayağı inek.
bir domuzdan altı tane et çıkıyormuş. Ay üç tane et çıkıyor lan.
İnekten iki çıkıyor. Oo burada inek cenneti mübarek. Oha. İnek bulamadık bulamadık. Burada fazlasını bulduk.
Bak domuza çat. Çat. iki vuruş.
Domuz niye öldürüyor? Nihat Hatipoğlu'na Minecraft'ta domuz eti yersen diye soran çocuk var ya. <laughs>
bir iki iki vuruyorum lan baltayla yine.
Ben de. Yine. O tavukçuk gel buraya. Benden kaçamazsın yavru gül. Kankacım şimdi biz ölmeden nasıl gideceğiz eve? Gideriz de ölmeden. Evi nereden bulacağız? Ve sen neredesin?
Ben biliyorum.
Daha seni bulacağız.
Ben o meyveleri, orman meyvesi miydi?
Neredesin kardeşim? Ha?
O meyveyi bulduğun yer var ya.
Çiğ sığır eti. Bu arada şey maden buldum orada. Ölüyordum. Creeper falan vardı. Giremedim o yüzden. Kanka bir fırın daha yaptı.
Sen de onları pişir orada. Hatta bende de altı tane demir var.
Lan niye vuruyorsun bana? Lan vurma.
Ha sen misin lan? <laughs> Kardeşim bugünlük bugün bugünlük bu kadar yeter mi sence?
Zaten yeter ya. Bugün yoruldum.
Aynen, çünkü çok bir şey yapmadık.
Aynen.
Diğer videoda az daha gelişip şey yaparız. Ev yaparız. Ondan sonra gel dışarıda bitirelim.